Orijinal orkestra, canlı orkestra versiyonuna. Ve şöyle bir ayrıntı vereceğim. Bu videoya Brawl Stars yorum yazdı. Geleceğiz. Finish. Evet. Piper'in pis gülüşüne denk geldik. Hepinize mister Kanal'dan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün ilk defa yapacağım bir şey olacak bu. Açıkçası hiç yani böyle bir video çekmedim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars müziklerini dinleyeceğiz. Ama şöyle müziklerini dinleyeceğiz. İnsanların Brawl Stars müziklerini coverladığının videosunu dinleyeceğiz bugün. İzleyeceğiz. Evet, söyleyebildim. Ve çok güzel videolar var. Böyle orkestra müziği var abi. Adamlar böyle bayağı orkestra toplanmış Brawl Stars müziği falan çalıyor. Oralara geleceğiz. Videonun hepsini izlemeyi unutmayın o yüzden. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Şimdi çok uzatmak istemiyorum. Direkt geçelim. İlk kanalımız abi Snafkin Joe adında bir kanal ve Brawl Stars Dem Müzik Cover yazıyor. Böyle bir çinli minli bir şeyler var. Ee, bu videoların hepsini de aşağı açıklamaya koyacağım. İzlemek isterseniz oradan gidip de izleyebilirsiniz. Şimdi e, tema müziğini açıyorum abi şöyle. Hadi bakalım nasılmış. Güzel, hadi bakalım. Bak çok güzel. Mükö, mükö. Tıt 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 tıt. Bir gitar ve yanında ee, neydi bunun adını unuttum. Adını bilenler yoruma yazsın. Aklıma gelmedi şimdi. Bak çok güzel ya. Tıt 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 tıt. Yani mükemmel çalıyorlar zaten, diyecek bir şey yok. Ama böyle bir konsepti ilk defa yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Böyle içlerinden güzel olanlarını seçtim. Bayağı bir araştırma yaptım. Ee, ve güzel videolar sizlerle birlikte. Hangisini en çok beğendiğinizde yoruma yazın. Evet. Tıt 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 tıt. Evet. Yeni bir part. Bildiğiniz üzere bu zaten Brawl Stars'ın tema müziği. Evet. Gayet güzel. Çok iyi. Tıt tıt tıt. Oh yeah man. Oh yeah. Çıldırt bizi. <clears throat> Oo güzel. Da, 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 da. Da, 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 da. Mükemmel abi ya. Harbiden yapıyorlar bu işi ha. Tıt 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 tıt.
Evet, güzel. Evet. Bitti abi. Şimdi sizlerle birlikte ikinci videoya geçelim, tamam mı? İkinci video da çok güzel. Şöyle hemen geliyorum ve bu da Brawl Stars Homepage'den, yani Brawl Stars'ın yine ana sayfa tema müziği, piyano ve violin kullanılıyor. İzleyelim. Hadi bakalım. Bu da çok güzel. Bir dakikalık piyano. Bak. Hem e, keman var, hem e, şey var. Piyano var. Çok iyi çalıyorlar bu arada. Yani cidden abi adamlar yapıyor ya. Evet. Farklı bir böyle geçiş. Mükemmel ya. Adamlar sıfır fire bak. Tabii bir sürü video var. Ben böyle bir baktım biraz. Ee, çok fazla video vardı ve içlerinden böyle kayda değer olanları aldım. Evet, bu video da bitti. Bu arada dediğim gibi bunları açıklamaya koyacağım. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi geldik abi. Bak, orijinal orkestra, canlı orkestra versiyonuna. Ve şöyle bir ayrıntı vereceğim. Bu videoya Brawl Stars yorum yazdı. Geleceğiz. bir buçuk milyon izlenmiş neredeyse. Çok mükemmel bir rakam. Ve sizlerle birlikte izliyoruz. Bak. Abi kaç kişi var ya? Saysam burayı var ya. Üf üf. iki, dört, altı. Keman tarafı altıydı. Oha oğlum çok fazla var. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani bir neredeyse yirmi kişilik bir orkestra grubu. Adamlar oturmuş Brawl Stars müziği çalıyorlar. Ama çok güzel bu arada. Böyle diyorum da ben. Bak ortada violonseller var. Şöyle büyük kemanlar gibi gözüküyor. Evet. Da, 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 da. Daha çok burada ee, ne onun adı? Yaylı. Yaylı enstrümanlar kullanılmış. Arkada da Brawl Stars müzik sesleri geliyor böyle hafiften. Görüntüyü de açmışlar zaten. Aga be. Ben bunu ilk bu videoya denk geldiğimde şöyle bir şey oldu. Hani normal Brawl Stars'ın ekibi sandım. Hani müzik ekibi sandım bunu. Ama öyle değilmiş. Onu da birazdan öyle olmadığını göstereceğim sizlere. on sekiz yük yapmış lan. Helal olsun. Bul.
Dere dere de. Evet. Mükemmel ortam ya. Bir de orada olup dinlemek vardı bunu var ya. Aga. Bak oha yirmi yedi yük yapmış lan bu. Helal olsun. Çat. on bin vurdu robota. Ne denebilir ki? Bu arada müzik süper. Güzel ya, süper yapmışlar. Evet.
We can do this! Yes!
Şöyle biraz daha coşturun biz orkestraya. De, de, de. De, de, de. Evet. Tabii ortada bir yöneten var. Diyor ki kardeşim sen çal diyor, sen çalma diyor mesela. O da zaten görüyorsunuz.
Sleeping with the fishes.
Arada böyle Brawl Stars şeyleri girmesi çok güzel, görüntüleri. Hem biraz daha böyle ortalığı e, şey yapıyor, güzelleştiriyor diyebiliriz. Oh. Vay be.
Sleeping with the fishies.
Ve yani hiç hata yapmıyorlar. Öyle de bir şey var abi. O kadar iyiler ki. Hiç hata sıfır ya. Baksana. Finish. Evet. Piper'in pis gülüşüne denk geldik. Neyse. Şimdi bak izledik ya. Yorumlara iniyorum. Bak. Bak. Brawl Stars bravo yazmış aga. Aga daha ne denebilir ki? Yani burada zaten çoğu Brawl Stars YouTuber'ı da var. Hani böyle bakabilirsiniz. Bunların hepsini açıklamaya koyacağım ama baksana abi, bak dokuz nokta doksan yedi milyon aboneli, on sekiz bin dolar beğeni almış. Ben de tabii çaktım beğeni. Ondan sonra şimdi devam ediyoruz dördüncü videomuzla birlikte. Bu video abi Brawl Stars'ın kazanma ve kaybetme tema müziğiymiş. Dinleyelim hemen şöyle sizlerle. İlk videodaki kanal bu arada. Aga bu müziği çok duyuyoruz bazenleri. Evet. Tabi burada şurada Çince bir şeyler yazıyor ama adamlar yapıyor aga. Her şey Çinlilerden çıkıyor zaten. Çinli, Japon, Kore. Evet. Aa, bu da kazanma müziği bak. Evet. Çok güzel yapmışlar ya. Gerçekten tebrik ediyorum abi. Mükemmel iş. Şimdi gelelim son videomuza, tamam mı? Son video saksafon ve piyano ile çalınan bir Brawl Stars tema müziği ve bu da güzel abi. Yani böyle yine e, gençler tarafından yapılmış, iki kişi tarafından bir izleyelim.
Let's play some Brawl Stars. Okay.
Evet. Bak. Oğlum çok güzel lan sesi.
Dude, you forgot Code Kairos.
Ne oldu oğlum? Çalsanıza.
K I R O S, Code Kairos in Brawl Stars.
Evet, biraz öyle takılıyorlar kendilerince. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Let's do this!
Oh yeah man. Güzel güzel, çok iyi çalıyorlar. Dın dın dın. Aralarında en amatörü bu olabilir. Öyle diyebilirim. Orkestradan falan sonra tabii. Tıt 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 tıt. Hangisini en çok beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın abi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin ve beğeni atın yani. Çok fazla talep gelmezse ilk ve son olacak. Video yorumlama falan bu tarz şeyler. Oh yeah man. Da, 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 da. Yapıyorsunuz bu işi biraderim için. Burasını çok seviyorum bu arada Brawl Stars müziğinin. Güzel bir hava katıyor. Yeah man. Güzel güzel, bayağı iyiler ya. Cidden. Dın dın dırı dı dırı dı dı dı. Neyse, o zaman bu videoyu arkadaşlar burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. En güzel hangisi onları da yazın abi. Ee, ve dediğim gibi bu videoları zaten açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da istediğiniz gibi dinleyip izleyebilirsiniz diyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.
We're running in the jungle of love. Listen to my conditions. I got you on my mind. You were stuck in my head and I don't know why. We got a million reasons. We got this melody and you can trust me, baby. We got.